Mide kanserinin belirtileri ne yazık ki çok erken tanınmasını sağlamayacak kadar non-spesifik ya da çok yaygın görülen tipte belirtilerdir. Yani her toplum çok büyük kesiminde hemen hemen herkesin zaman zaman yaşadığı hazımsızlık, midede ekşime, yanma gibi belirtiler mide kanserinin de belirtileri olabilir. Bunların kanser mi, gastrit mi, ülser mi ayrımını yapmak pek mümkün değil. Mide kanseri belirti verdiği zaman genellikle hastalık ilerlemiş durumdadır. Bu da hastanın tümörün kanamasına bağlı kansızlık, buna bağlı halsizlik, çabuk yorulma, renginin solması gibi belirtiler, yani anemi belirtileri. Zayıflama, bu tümörün tıkaması veya yiyecekleri sindirememesinden daha çok tümörün kendisinin yaptığı hasara bağlı zayıflamadır. Kusmukla ya da dışkıyla kanama yine mide kanserinin belirtilerindendir. Karın içerisinde bir şişkinlik hissi, ele gelen bir sertlik, bunlar yine oldukça geç olan belirtilerdir.